yüz gram çilek ortalama otuz iki kalori içerir ve karbonhidrat açısından zengindir. Ancak düşük glisemik indekse sahiptir. Yaklaşık iki iki nokta sekiz gram lif içerir ve çok az yağ ve protein barındırır. Çilek, özellikle bağışıklık sistemi için önemli olan yüksek miktarda C vitamini yaklaşık altmış beş miligram sağlar. Ayrıca manganez, folat, B dokuz vitamini ve potasyum gibi mineraller açısından da iyi bir kaynaktır. Çileğin sağlığa birçok faydası vardır. Bu faydalar, içerdiği zengin antioksidanlar, vitaminler ve mineraller sayesinde ortaya çıkar. Güçlü antioksidan etki, bağışıklık sistemini güçlendirir, kalp sağlığını korur, sindirim sistemini düzenler, kan şekerini dengeler, cilt sağlığını destekler, antiinflamatuar etki, kilo kontrolüne yardımcı olur.